3 boyutlu tasarım yapabileceğimiz Autodesk firmasının üretmiş olduğu online olarak kullanılan Tinkercad web sitesini tanımak, üye olmak ve arayüzü tanımak. Kendi tasarımlarınızı yapmaya başlamak istiyorsanız ücretsiz bir hesap açıp profilinizi oluşturabilirsiniz. Yaptığınız modelleri kaydedip daha sonra üzerinde tekrar oynamalar yapılabilir. Ayrıca profilinizi açtıktan sonra yaptığınız modelleri paylaşabilir, paylaşılmış başka modelleri de kullanabilirsiniz. Böylece aslında üzerinde oynayabileceğiniz bir sürü modele sahip olmuş oluyorsun. Böylece bu basit programı ve aklınızdaki fikirleri hızlı bir şekilde gerçeğe dönüştürebilirsiniz. İlk olarak üyelikten bahsedeceğim. Tinkercad.com adresine girdik. Eğer üyeysek giriş yapı seçeceğiz. Üye değiliz. Hemen katıla tıkladık. Sınıf ortamları oluşturabiliyoruz online olarak. Yani bir atölyemiz varsa eğitimci olarak siz giriyorsunuz, öğrencilerinize giriş kodları veriyorsunuz ve aynı sınıfta toplayabiliyorsunuz tüm öğrencilerinizi. Bugün biz kişisel hesap oluşturacağız. Farklı oturum açma seçenekleri var Tinkercad'te. Yani illa Tinkercad içerisinde buraya e-postanla kaydolmak zorunda değilsin. Gmail hesabınla, iPhone hesabınla, Hotmail hesabınla ya da Facebook hesabınla giriş yapabilirsin. Biz e-posta yoluyla kaydolacağız. Ülke diyor. Türkiye'yi seçebiliriz. Yıl olarak öğrenciler için bahsediyorum. Öğrenciler yaşlarını 18 yaşından büyük yapmalarını tavsiye ederim. Çünkü 18 yaşından küçük olarak girdiğiniz zaman doğum tarihinizi ebeveyn izni istiyor sizden. Ayrıca bir de onun için hani tekrardan o mail sayfasına girmek, oradaki işte onay kodunu almak falan filan işlerimiz uzuyor. Doğal olarak da yaşınızı 18'den büyük yaparsanız herhangi bir sakıncası yok. Doğum gününüzde doğru girmek zorunda değilsiniz. Bir e-posta adresi istiyor. Şunu da belirtmek isterim. E-posta adresiniz ille de size ait olmak zorunda değil. Yani Tinkercad hesaplarında kayıtlı olmayan bir e-posta adresinin ismini yazmanız yeterli. Tek sıkıntı şu olur. Şifrenizi unutursanız, yani fake bir hesap açtığınız için, e-posta adresi verdiğiniz için ne olacak? Şifrenizi alamayacaksınız. Hazırlamış olduğunuz çalışmaların tamamı gidecek.
Tavsiyem tabii ki kendi e-postanızı kullanmanız ama işte ya ben kendi e-postamı kullanmak istemiyorum, öyle alelade bir e-posta adresi vereceğim de diyorsanız ona bir şey diyemem. Evet, şimdi bir mail adresi giriyorum. Bu arada bu yazmış olduğum mail adresi bana ait değil. Bakalım. Varsa mesela böyle bir adres, bakın çarpı işareti gelecek. Yoksa da böyle bir tik işareti olacak. Parolamızı giriyoruz. Parola verme kuralları alt tarafında yazıyor zaten. Hizmet sözleşmesini kabul ediyorum ve hesap oluştur diyorum. Evet, hesabımız oluşturuldu. Bunu seçip tamamlandı diyoruz. İlk sayfamızda bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Bunu kapatabiliriz. Evet, Tinkercad'in 3D tasarımlar kısmını bir önceki eğitim serimizde anlatmıştık. Yeni başlayacağımız konumuz da Tinkercad'in devre tasarımı, simülasyonu ve kodlaması kısmı olacak. O yüzden sol tarafta bulunan Circuits kısmına tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman aynı Tinkercad 3D tasarımdaki arayüz zaten değişmiyor. Burada yeni devre oluştur diyor. Yeni devre oluştura tıklıyoruz. İlk olarak ismimizi değiştiriyoruz. Arayüzümüz hemen hemen aynı. Sadece burada temel devre elemanlarımız var. Görmüş olduğunuz gibi burada malzemeleri döndürmeye yarayan, silmeye yarayan, yapmış olduğumuz işlemi geri alan, ileri alan ya da eklemiş olduğumuz malzemelere not ekleyebildiğimiz ve saklayabildiğimiz bir kısım var. Sağ tarafta ise kod kısmı, simülasyonu başlat kısmı, dışa aktar ve paylaş kısmı var. Hemen malzemelerimizi koyalım. Yine mouse'umuzun orta tuşu yaklaşma ya da uzaklaşmaya, sol tuşu malzememizi tutup sağa sola çekmeye, sağ tuş da tüm devreyi, mesela şunu da ekleyelim. Sağ tuşa bastım mesela, tüm malzemeyi hareket ettirebilmeyi sağlıyor. Sol tuşa bastım. Seçim ve malzemeleri tutabildiğim tuş. Orta tuş yakınlaşma, uzaklaşma. Sağ tuş ise tüm devremi Ya da sol tuş da aynı işlemi yapıyor. Yani devrelerin dışına basıp sağa sola çektiğim zaman ya da sağ tuşa basıp sağa sola çektiğim zaman hazırlamış olduğum tüm sistemi kaydırabiliyorum. Malzememi seçtim. Buradan hemen deneyelim. Dönder kısmı var. Ve dönderme tuşuna basıyorum. Gayet güzel çevirebiliyor. LED'imi de aynı şekilde. Eklemiş olduğum tüm malzemeleri aynen bu şekilde istediğim bir yöne çevirebilirim. Uç noktalarına geldiğimiz zaman faremin sol tuşuna bastığımda kare çıktığı zaman bakın mouse'la her dönemeçte bir tık atıyorum. Gördüğünüz gibi ne yapabiliyorum? Bu kablo hattımı çekebiliyorum. Kablolarımın renklerini değiştirebilirim. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın tüm malzemeyi taşıyabiliyorum. İstediğim bir malzemeyi ya da yolu ne yapabilirim? Silebilirim. Not eklemek istiyorum. İşte ne diyelim? Araba lambası diye bir açıklama koyalım. Mesela bastım bir ucuna, bastım bu şekilde ve çektim. Ama hatalı olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir yere de hani tıkladım ve şey oldu, yanlış oldu. Bu çizimi iptal etmek için ESC tuşuna basmam yeterli. Tamamını bırakıyor. Hamlemi geri alabilirim. Bakın gördüğünüz gibi. Ya da ileri alabilirim. Notumu gizleyebilirim. Bakın buradaki not gitti. Gözü tıklayınca. Evet, kod kısmımız var. Kod kısmımızda ekleyeceğimiz kartımıza göre değişecek. Biz buraya Arduino ekleyeceğiz. Arduino eklediğimiz zaman hem normal Arduino IDE programını burada kullanabiliriz, hem de kod bloklarını kullanabiliriz. Onu ilerleyen derslerimizde göstereceğiz. Hazırlamış olduğumuz sistemin çalışmasını gösterebilmek için bunları silelim. Hazır bir devre koyalım. Simülasyonuna da bir bakalım. Şurada devre montajları var. Bakın mesela şunu seçtim. Koydum. Bu bir titreşim motoru. Ona göre çalışacağım. Şimdi simülasyonu başlat dedik. Bakın anahtar var burada. Titreşimin etrafındaki oynamayı görebiliyor musunuz? Şu an titreşiyor. Kapattım. Durdu. Ya da şöyle LED'i mi alalım? LED'i alalım. Simülasyonu başlat dedik. Bakın normal LED'imin bağlantıları yapılmış ve yanıyor. Simülasyonu durdurduğum zaman da zaten sistemim duruyor.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi seyirler dilerim.